Derece adayları, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Hafta hafta derece video serimizle devam ediyoruz. Bu videomuz haftalık program içeriyor. Matematik fenci ve eşit ağırlıkçı arkadaşlar bu programı uygulayabilirler. Özellikle derece yapmak istiyorlarsa bu programı uygulamak zorundalar bile diyebiliriz. İsterseniz hemen programımıza başlayalım. Konuları sizlere söyleyelim. Hangi konulara nasıl çalışmanız gerektiğini sizlere verelim ve hızlı bir şekilde videoyu kapatalım. Sizin de fazla zamanınızı almayalım. 10 Ağustos 16 Ağustos arası yapmanız gereken programdaki konular bunlardır. Üçgenler, polinomlar zaten çalıştık, tekrar ediyoruz ve sadece test çözerek bunları ilerletebilirsiniz. Çember ve daire konumuz da bunlara dahil. 11. sınıf fizik transformatörler çok ama çok önemli bir konu. Bu konuyla ilgili asla ve asla bu konuyu hafife almayacaksınız ve bu konuyu es geçmeyeceksiniz. Onun için bu konuyla ilgili en az 2 tane 3 tane kaynağı bitiriyorsunuz. Ve konunuzu güzel bir şekilde çalışıyorsunuz. 10. sınıf biyoloji, kalıtımın genel ilkeleri, güzel bir konu, çok iyi bir konu. MEB kitabından güzel okuyup konuyu güzel ezberliyorsunuz. 11. sınıf biyoloji, sistemler bitti arkadaşlar. Sistemleri bitirdik. Üreme sistemi, embriyonik gelişimi güzel bir şekilde hallettik ve aynı zamanda bu sistemlerin de kavram haritalı konu anlatımlarını kanalımızda istiyorsanız yorumlara bunları yazmayı unutmayın ve eğer çok istiyorsanız videoyu beğenmeyi de unutmayın. Beğeni sayısı ne kadar çok olursa o kadar çabuk konu anlatım videolarımız gelebilir. 10. sınıf kimya, kimya her yerde konumuza çalışıyoruz. 11. sınıf kimyadan kimyasal tepkimelerde denge konusunu güzel bir şekilde hallediyoruz. 10. sınıf tarih, Avrupa ve Osmanlı Devleti. 10. sınıf coğrafyada da doğal sistemleri çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi sadece 2 dakikada, 2,5 dakikada MF programını hallettik. Elinize kağıt kalem alırsanız ve biz bunları anlatırken siz de yanda gün gün ayırıp hangi gün neleri yapacağınızı yazarsanız hiç zorluk çekmeden sadece 2 dakikada programınızı oluşturabilirsiniz. Bunları unutmayın ve en önemlisi de her gün 20 tane paragraf, problem, geometri sorusunu çözmeyi unutmuyorsunuz. Bunların size mal olacağı zaman yaklaşık 1,5 saattir. Her gün sabahleyin kalktığınızda, akşam yatmadan önce ne zaman isterseniz, ne zaman kafanız rahat oluyorsa o zaman 1,5 saat ayırıp 20 tane paragraf, problem, geometri sorusunu çözmeyi unutmayın. Şimdi eşit ağırlıkçı arkadaşların programına gelelim. Onlar da burada yazmayı unutmuşuz arkadaşlar ama MF arkadaşların uyguladığı programdaki matematik konuları aynı şekilde çalışacaklar. Yani eşit ağırlıkçı arkadaşlar üçgenler, polinomlar, çember ve daireyi bu hafta içinde çalışacaklar. Bunları zaten çalıştık. Unutmayın, şu an tekrar amaçlı çalışıyoruz. Tekrar ediyoruz ve iyi bir şekilde pekiştiriyoruz. Çünkü matematik en önemli derstir.
Ve onun dışında yapmanız gerekenler 10. sınıf fizik, elektrik ve manyetizma konusu, 11. sınıf tarih, uluslararası ilişkilerde denge stratejisi, 9. sınıf edebiyatta masal, fable var, 10. sınıf edebiyat, hikaye, şiir, destan, efsane. Bunlarla ilgili testlerinizi hızlı bir şekilde çözüp yapabileceğiniz konular ve 11. sınıf edebiyatta da Cumhuriyet dönemi ve öncesi eleştiri konusu. Bunları MEB kitabından bulabilirsiniz, internetten bulabilirsiniz. Onun için bahane üretmeyin. Konuları bulabilirsiniz. Bizim diğer videolarımızın açıklamasındaki linklerde de konular var, mevcut zaten. İnternette de bir sürü sitede bunları bulabilirsiniz. Bunları çalışın. Gördüğünüz gibi programımızı çok kısa bir sürede halletmiş olduk. Hem MF hem de eşit ağırlıkçı arkadaşlar için programları verdik. Bunları bizi dinlerken kağıt kalemle tekrardan diyoruz size. Not alırsanız çok hızlı bir şekilde ilerlersiniz. Onun dışında diğer videolarımıza, kanalımızdaki diğer derece yapma yolundaki videolarımıza yukarıdaki kartlardan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda ekranda çıkacak kartlara da tıklayarak istediğiniz videoyu da izleyebilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar derece adayları.